Evet, hepinize yeniden Hamburg'dan merhaba. Bugün Hamburg'da Şampiyonlar Ligi maçı izlemeye gidiyorum. Yani Şampiyonlar Ligi maçı izlemeye gidiyorum derken normal bir kafede, barda maç izlemeyeceğim. Bu arada fena rüzgarlı hava. Umarım size ses fazla bu şekilde gelmiyordur. Şampiyonlar Ligi maçlarını Hamburg'da nasıl izleyeceğim ondan bahsedeyim. Şimdi normalde aslında Hamburg Futbol Kulübü ya da buradaki Sankt Pauli takımları Şampiyonlar Ligi'nde ya da Avrupa Liglerinde oynamıyorlar. Sadece Almanya'daki liglerde oynuyorlar. Fakat şöyle bir şey oldu. Bunu anlatayım hemen. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşından ötürü Ukrayna'da birçok şey askıya alınmış durumda. Dolayısıyla şimdi Ukrayna takımlarının bazıları Şampiyonlar Ligi'ne, U E F A'ya falan gidiyor. Ama maalesef ülkelerinde maç oynanmadığı için, oynanamadığı için daha doğrusu farklı yerlerde anlaşarak ya da herhalde UEFA o noktada onlara yardımcı olmuş olsa gerek. Kendi ülkelerinde oynayamıyorlar maçları, başka ülkelerde oynuyorlar. O yüzden şöyle bir şey oldu. Belki bu Fransa'da bir şehir, bir kulüp ya da İtalya'da bir kulüp ya da Almanya'da başka bir şehirde olabilirdi ama Hamburg'da Shakhtar Donetsk, yani Shakhtar Donetsk dediğimiz zaten Ukrayna'nın en güçlü takımlarından biri ve Şampiyonlar Ligi'ne genellikle her yıl katılıyor. Shakhtar Donetsk bütün maçlarını Hamburg'da oynayacak. Yani ev, home olarak <laughs> İngilizce öyle şey yapıyoruz tabii. Ana sahası olarak Hamburg'un stadını, H S V'nin stadını kullanacak. Dolayısıyla bütün maçlar burada oynanacak. Bu bizim gibi özellikle Hamburg'da yaşayan futbol severler için son derece önemli, güzel. Dolayısıyla biz de bu vesileyle aslında kötü bir şey tabii savaşın olması, ülkedeki problemlerin olması falan ama bundan ötürü biz de maçları izleyebileceğiz. Öyle diyeyim, daha doğru olur. Şimdi ben de stada doğru gidiyorum. Bu tarafta da bir işim vardı, yakındaydım aslında. Arkadaşlarımla da buluşacağım. Onları da hatta S-Bahn durağından alacağım ve stada geçeceğiz direkt. Bu akşam Porto'yla Shakhtar Donetsk oynuyor. Hamburg oynuyor diyecektim de işte şehir burası olunca akla ilk gelen isim o oluyor. Porto ile oynuyor Shakhtar Donetsk. Ben bu biletlerin tamamını aldım. Yani Şampiyonlar Ligi'nde üç tane kendi sahanda, üç tane de deplasmanda oynuyorsun normalde. Galatasaray'dan dolayı zaten bu yıl bunu yakın takipçiler zaten bilirler diye düşünüyorum. Her neyse, biz de biletler ilk açıldığında bir arkadaşım haber verdi. Ön satışta üç bileti toplu halde alabiliyorsun dedi. Ben de direkt aldım açıkçası. üç maça da, yani Shakhtar Donetsk'in evinde oynayacağı üç maça biletimi aldım. Ve bu maçlara iki kişilik bilet almak zorundaydım. Ve üçünü birden alıyordun. Yani tek birini almak gibi bir şey yoktu. Ben de olsun dedim, alayım. Diğer ikinci bileti de zaten arkadaşıma verdim. Dolayısıyla üç maça da gideceğim. Bu akşam Porto ile oynanıyor. Daha sonra aynı gruptaki Barcelona ile oynanacak maç var. Ve Antwerp ile oynanacak maç var. Dolayısıyla hepsine de gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hayatımda ilk kez Şampiyonlar Ligi maçına canlı canlı gideceğim. Gönül isterdi ki Galatasaray maçına gidelim. Onların grubunda da Bayern Münih var ama olsun. Şu anda Münih bize uzak ve orada bilet almak daha da problem. Yani bulunmuyor. Öyle öğrendim çevremdeki arkadaşlardan. Ama bu üç maçın biletini garantiledim. S-Bahn durağına da geldik. Arkadaşımın gelmesine bir iki dakika var.
Belki şu orada bekleyen trenden de inmiş olabilir. Şimdi onunla da buluşacağız. Stada yürüyeceğiz. Stat da zaten buraya çok yakın. Yaklaşık on beş dakika yürüme mesafesinde. Orada da hatta başka arkadaşlarımız var. Onlarla da buluşacağım. Bu arada bugün hangi takımı tutacağımı bilmiyorum. Yani Shakhtar Donetsk'i mi tutmalıyım yoksa Porto'yu mu? Aslında ben Porto'yu şehir olarak seviyorum. Daha önce iki kez gittiğim ve çok hayran kaldığım bir şehir. Bir sempatim var ama gün sonunda iki takım da taraftar değilim. İyi olan kazansın diyelim. Bizim için fark etmiyor. Ama Galatasaray'ı gerçekten destekliyoruz. Umarım o kendi grubunda başarılı olur. Ve insanlar da trenlerden inmeye başladı. Akın akın stada doğru geçiyorlar. Burada Almanlar gerçekten futbol seviyorlar. Çok böyle şehirde, Münih'te de böyleydi. Deneyimim bu şekilde. Hamburg'da da bayağı yoğun katılım gösteriyorlar. Şehrin dört bir yanında öyle formalarıyla, atkılarıyla takılıyorlar. Tabii bugün <laughs> bunların maçı olmadığı için kimse forma giymemiş. Belki Porto ya da Shakhtar taraftarlarına denk geliriz ama şu an normal insanlar belli ki sırf maç izleme keyfi için geliyorlar buraya. Tıpkı benim gibi. <laughs> Evet Erdem, heyecan var mı?
Çok da yok ya. Ne yalan söyleyeyim.
Çok da yok. Benim takımım değil zaten. <laughs>
Shakhtar Porto abi sonuçta yani çok da umurumuzda değil.
Değil mi? Kim, kim kaybederse üzülmem.
Güzel futbol olsun. Skor önemli.
Kim alır sence?
Ben beraberlik diyorum.
Beraberlik mi? Shakhtar alır ya. Ama ikisi de güçlü harbiden.
İnşallah alsın ya, heyecan olur. Güzel olur.
Kendi sahasında oynamıyor. Onun avantajı olmadığı için Porto da olabilir bak.
Daha mı iyi? Hepsini söyledik.
Hepsini söyledim vallahi. Bütün olasılıkları. <laughs> Dördüncü seçenek yok zaten. Buradan stat yaklaşık on dakika yok. Evet. Olmazsa olmaz klasiklerden değil mi? Atkı satmak. Stat önünde. Bizim ama Türkiye'de mesela ben Beşiktaş'ın maçlarına falan gitmişliğim var. O civardayken. Daha doğrusu oradan geçiyordum. Direkt stada gitmedim ama e, önde böyle köfteciler falan vardı. Köfte satardı. Ya ne güzel olurdu o köfte ya. Ve dünyanın belki en dandik köftesi olabilir. Ama tadı aşırı güzel.
Lezzetli.
Değil mi? <laughs> Evet, şimdi içeri giriyoruz. Kontrolden geçeceğiz. İçeride görüşürüz. Stada girdik şimdi. Anonslar var. Bol bol müzik geliyor. Çok keyif çekemedim ama şu an oyuncular ısınıyorlar. İki tarafta. Şurada Porto taraftarları var. Kalan bu tarafta Shakhtar Donetsk. Biz Shakhtar Donetsk'iyiz. Bugünlük Shakhtar taraftarıymış gibi davranacağız.
Senin gibi değiliz oğlum.
Ben açıkçası Porto gol atınca sevinirim ama artık inşallah <laughs> evet, inşallah üzerimize saldırmazlar.
O kim gol atarsa o tarafa geçerim.
<laughs>
We are Shakhtar. We are from Ukraine. Today we say Danke, Deutschland.
Ve ve oyuncular sahaya çıktı. Maç biraz sonra başlıyor. Bu arada şuradaki Porto taraftarı gerçekten bayağı tüm stada merak. Belli ki Porto Shakhtar taraftarı yok. Dağınık halde. Herkes bizim buraya biletini alıp gelmiş insanlar. Shakhtar taraftarı olmayanlar. En azından çoğunluk öyle duruyor. Ama Porto taraftarı bayağı belirgin. Bari arkadaş bir iki tane Ukraynaca slogan öğreneydik, öyle geleydik.
Ya İngilizce de olur ya.
Gol attığında nasıl sevineceğiz?
İngilizce Shakhtar diye var.
Gol mü diyeceğiz?
Sadece Shakhtar diye var.
<laughs> Sadece Shakhtar diye bağıracağız. <laughs> Takıma dair hiçbir şey bilmiyoruz. <laughs> E, maç başladı. Bu sefer maç başladı. Hadi bakalım, iki tarafa da başarılar. İlk golü Porto attı. Dakika sekiz. Evet, durum şu anda bir bir oldu. Az önceki golden sonra bir dakika geçti üzerinden Porto bir tane daha attı. Durum şu anda iki bir. Porto önde. İnanılmaz bir maç oluyor. Ve böyle de daha keyifli oldu.
Ben çekince olmuyor mu?
Evet, şu an devre arasına çıktık. üç bir durum. Burada bir şeyler alacağız. Bayağı sıra var fazlasıyla dolu. Artık devre arası bitmeden hemen yukarı çıkacağız yeniden.
We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for?
Dostlar hepinize selam. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz daha önce paylaşmıştım. Benim Niederlassung yani süresiz oturum kartı vardı. Onu aldım artık. <laughs> Biraz zaman oldu bu arada o videoyu çekeli. Herhalde altı aydan fazla sürüyordur ama Almanya'da işler yavaş ilerlediği için tabii ki de e, öyle hadi deyince bir gün sonra bir hafta sonra alamıyorsun bir şeyleri. Her neyse onu aldım artık. E, yorumlara bir hayırlı olsunuzu alırım. Size biraz süreçten bahsedeceğim. Ne kadar sürdüğünden, nasıl olduğundan, neler olduğundan. Önceki videomda biraz bir bilgi vermiştim. Şimdi onu birazcık daha genişletip şu anki deneyimlerle sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Bu süresiz oturum hakkı tabii ki insanın elini kolaylaştırıyor. Yani normalde süreli oturumla hayatınızı sürdürürken böyle bir İşte ne bileyim, vizeniz bir aylık oluyor, birkaç aylık oluyor. Pardon, ay diyorum. O kadar da değil. Bir yıllık oluyor, birkaç yıllık oluyor. Süre içerisinde tekrardan bir yeni vizeye ihtiyaç duyuyorsunuz ve başvuru yapıyorsunuz. Her birinin aşaması gerçekten uzun sürüyor. Ama süresiz olunca artık böyle bir derdiniz olmuyor. Bu önemli bir aşama. Biz altı yıldır Almanya'da yaşıyoruz ve bu vardığımız nokta gerçekten çok çok önemli. Epeydir beklediğimiz bir şeydi. Ee, gerçekten bu bizi rahatlattı kafada. Onun dışında şeyden de bahsedeyim tabii. Süreç nasıl oldu? Biz şimdi online'da başvuru yaptık. Sonra bize dendi ki, bunlar tabii ki elektronik ortamda olan şeyler. Şu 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 belgeleri sağlayın, bize gönderin. O belgeleri hazırladık, gönderdik. Daha sonra da belgeleri teslim için bir randevu verildi. Daha sonra kart almak için randevu verildi. En son onu da yakın zamanda aldım. Yani iki aşamalı oldu diyebilirim, e, yüz yüze görüşmede. Toplamda da süre olarak altı aydan fazla, sekiz ay falan oldu herhalde. Ve birazcık da gelin size belgelerden bahsedeyim. Normalde tarihinden de çok emin değilim ama kışın başvurmuştum. Herhalde Mart, Nisan, Mart gibi falandı yani, daha doğrusu ilkbahar da diyebiliriz ama e, ilkbahar kış arasında bir yerde başvurmuştum. Alamamıştık çünkü işte istenilen belgeler vardı, sonrasında kart için randevu verildi vesaire. Öyle bir şey oldu. Bunun dışında süresiz oturumun tabii ki avantajlarından bahsedelim kısaca. Çünkü süresiz oturum izniniz olunca artık bir daha vize uzatmak, vize almak gibi derdiniz olmuyor. Hangi gerekçeyle olursa olsun rahat rahat artık Almanya'da ömür boyu yaşıyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Bu da gerçekten insanın elini aşırı derecede güçlendiriyor. Çünkü bugüne kadar hep böyle bir yıllık vize, iki yıllık vize, üç yıllık vize gibi sınırlı vizelerle oturum hakkınız varken bir anda o değişiyor, artık süresiz oluyor. Bu gerçekten bizim Almanya'daki yaşantımızda da önemli bir sınırdı, önemli bir bariyerdi. Ve oraya çıktık artık. Bu da gerçekten bizi rahatlatıyor. altı yılın sonunda durumumuz tam olarak bu. Bir de tabii şundan da bahsedeyim. Eğer buna başvurmak istiyorsanız belli şartları sağlamanız gerekiyor. Onlardan biri tabii ki en az beş yıl burada yaşamak. Ama tabii ki yeni yasayla bu işte vatandaşlığın beş yıla düşürülmesi gündemde olduğu için. Ama tabii ki mevcut olan şeyden bahsedelim. İlk başta yani şu anda beş yıl burada yaşamanız gerekiyor. Bunun dışında şuna da değinelim. altmış ay emeklilik kasasına ödeme yapmış olmanız gerekiyor. altmış ay boyunca çalışmış olmanız gerekiyor yani. Ve bunu da kanıtlamanız gerekiyor. Alman emeklilik kurumundan alacağınız belgeyle bunu kanıtlıyorsunuz. Onlardan online olarak talep ediyorsunuz. Postayla size gönderiyorlar. iki üç güne falan geliyor. En fazla bir hafta. Başka ne gerekiyor? Bazı eyaletler Almanca B bir sertifikası da isteyebiliyor. Bazıları istemiyor. Bu, e, eyaletten eyalete değişiyor. Çok önemli bir şey değil. Ama günün sonunda önemli şart kesinlikle emekli kasası. Ve ama tabii ki yani B bir Almancanız da varsa işler birazcık daha kolay olur. Durum tam olarak böyle. Bu arada çok nadir şekilde sıcak günlerden biri. Normalde bu mevsim bizi biraz şaşırttı. Baya baya soğuk oluyordu. Hatta artık soğukluğu hissediyoruz şu anda ama bugün fena başlamadı. Tabii istenilen belgeler sadece bunlar da değil. Birazcık ona da değinelim. Ama en önemlileri bunlardı diye belirtmek istemişim. Einbürgerung test dediğimiz aslında vatandaşlık testi de yine istenilen şeylerden biri. Bu aslında daha çok vatandaşlıkla işinize yarayan bir şey ama yine de Şu ana kadar e, yaptırmadıysanız bu saatten sonra yaptırmanız da mantıklı olacak. Çünkü vatandaşlıkla süresiz oturum izni almak arasındaki süre çok öyle uzun bir süre olmadığı için her türlü yaptıracaksınız. Bu da yine opsiyonel olabiliyor aslında. Bazen istenmeyebilir ama yapmanız dediğim gibi önemli, elinizde bulunsun. Kira Vertrag diyeceğim ama onun kira sözleşmesi, Türkçesini aktarmaya çalıştım. Kira sözleşmesi gerekiyor. Son altı ay içinde çekilmiş biyometrik fotoğraf gerekiyor ve sağlık sigortası gerekiyor. Sağlık sigortasından alacağınız belge de yine önemli. Ya bunları sağladıktan sonra alıyorsunuz. Sadece tek şey beklemek oluyor Almanya'da. İster vatandaşlığa başvurun, ister kalıcı oturuma başvurun, isterseniz öğrenci vizesine başvurun ya da vizenizi bir şekilde altı aylık, bir yıllık neyse uzatmaya çalışın. Hep bekleme, hep böyle sürekli size termin atanma süreçleriyle geçtiği için bir tek beklemeniz gereken şey bu olacak. Onun dışında belgeleri sağladıktan sonra, o ilk görüşmeyi yaptıktan sonra gerisi oluyor. Bu gerçekten bizim hayatımızda özellikle önemli bir bariyerdi ve bunu aşmış olmak bizi çok mutlu etti. Kafamız rahat. Geçmiş yıllara göre. Eskiden de öyle çok böyle aşırı bu konuda takıntılı değildik. Bir an önce süreli oturumdan kurtulalım gibi bir şeyimiz yoktu ama olunca da kafanız rahatlıyor. Birazcık daha böyle geriye yaslanabiliyorsunuz. Dediğim gibi durum tam olarak böyle. Bizim altı yıllık yaşantımızdaki önemli aşamalardan biri buydu. Umarım sizin de eğer böyle bir niyetiniz varsa ya da halihazırda Almanya'da yaşayıp, Avrupa'da yaşayıp bunu bekliyorsanız bir an önce siz de buna sahip olursunuz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ilk kez izlediyseniz kanalımda düzenli şekilde Almanya'daki yaşam deneyimlerimi ve gözlemlerimi paylaşıyorum. Abone ol butonuna basarak ve zil ikonuna dokunarak beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki video yine Hamburg'dan. Görüşmek üzere.